Tamam.
Evet gençler. Bu dafturunun sağdan döneceğiz. Çünkü sağ kolon yapacağız. Atilla hocanız şey ister.
Paramedyancıdır.
Paramedyancıdır. Çünkü Atilla hocanız. Koter çalışsın gençler. Duraklayalım. Polat, evet.
Polat.
Evet. Arkadaşlar. Atilla hocanız paramedyancıdır diye orada kalmıştık.
Hı hı.
Çünkü neden? Atilla hocanız daha kıdemlidir. O yüzden paramedyancıdır. Biz medyancıyız biliyorsunuz. Bugün kameramanımız Dilan Polat'ın kız kardeşi.
Aman.
Dilan Polat olamamış arkadaş.
Heh.
Evet. Ama olabilirdi ama olabileceğini tahmin de etmişti. Evet. Dilan Polat olabileceğini biliyordu o.
Evet.
Ama ne oldu? Günün sonunda Dilan Polat olma şansını kaybetti. İyi ki de kaybetmiş.
Evet.
Yoksa şimdi Dilan Polat'ın kaderini paylaşıyor olurdu belki de. Değil mi hayatım?
Haklısınız hocam.
Ama senden bir Dilan Polat çıkarırdık yani istesek.
Ha, Dilan Polat ne ki ya?
Dilan Polat ne oğlum ya?
Ben çıkarırdım yani.
Oo. Yok yok.
Teyyareler meyyareler. Çok mu open access oldu Atilla Hoca?
Çok.
<laughs> Evet.
Çok mu open oldu? Evet.
Gel şuradan aç da. Hadi.
Evet gençler. Şöyle karnı açıyoruz. Bir doktor arkadaşımıza bu saat itibariyle yardım ediyoruz konsey öncesinde. Neden acele ettik? Çünkü onun sağ kolonunda kitle çıktı. Özelliği ne? Sevgili annesinin aynı sağ kolonun, çekumun aynı tabanında yine o sevgili annesini 2011'de ameliyat etmiştik. Şimdi büyük bir kitle elimizde şu anda. Hocam gördüğünüz gibi.
Evet.
Hemen kaldırın hocam, buyurun.
Şöyle bir
Kontrollerinizi yapın.
bakalım.
Evet.
Evet. Karaciğerimiz iyi. Her şeyimiz yerinde. Evet. Hadi ekartör gelsin.
Evet, gelin ekartör. Hocam takın.
Tamam. Şuna bir değelim.
Gelin.
Hı hı. Çok güzel. Işığımız bir saniye.
Evet gençler, çekum havalandırıp hızlıca bir müdahalemizi yapacağız.
Evet.
Buyurun hocam.
Gel hocam.
Gençler sizi birazdan bir daha çağırabiliriz. Üzmeden.
Teşekkür ediyoruz şimdilik. Birazdan bir daha çağıralım gençler.
Masayı çok...
Gördüğünüz gibi hiçbir yere değmeden no touch teknikle çoktan elimizin içine aldık çekumu. Bakın kitle burada. Değmiyoruz. Burada da Atilla hocanız hemen outflow ve inflow aynı anda kapadı şu bağlamalarla. O yüzden de no touch teknikle hiç değmeden,
28, 80 ciğer.
28 80.
Bir tane 28 sirküler. 80 ciğer.
evet, şuradan öteye hemen şey yapıyoruz. Yeterli değil mi hocam?
Şurası iyi ya. Burası iyi ya. Tamam. Aha.
Bakın çok da şurası da anastomoz.
Şurası da anastomoz.
Şuradan da çakar gideriz.
Tamam. Hadi bunu şey yapalım.
Evet.
Kes gitsin.
Şunu klemp verin bana.
Aa, sen öyle mi yapacaksın?
Şey yapmak istedim hocam.
Ha, iyi tamam.
İki bağlamada kalsın gibi bir duygu oluştu.
Olur, okey, tamam.
Ha?
Olur, olur, olur.
Ama orada lenf nodu vermiş gibi oldu. O yüzden sizin şeyiniz. Evet. Gençler gördüğünüz gibi makasımızı aldık.
Bunu çıkardım.
Evet.
Hadi. Şuna bir bağlama ver.
Yeşil mi mavi mi?
Şunu hemen
Tekli veriyorum.
Ya da verme.
hazırlıyoruz.
Tamam. Orası da güzel.
Tekli veriyorum hocam.
Kompres hazırlayın gençler.
Tamam dur. Dur.
Altın üstünü. Prolene dikişi hazırlayın.
Buyurun dikiş hazırlıyorum.
Teknolojiyle doktor hanımın sürecini hemen hızlıca
Hocam 4-0 verelim mi?
Bir şey ver önce.
çözelim.
Şunu ver. Onunla mı keseceğim?
Yok, direkt koterle. Tampon verin gençlerimiz.
Hadi.
Tamam.
Açık gazlar iki tane.
Prolen dikişimiz 2-0. Tampon verin.
Hayır. Kuru.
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 Buyurun hocam.
Bir tane daha.
Bir tane daha verdim hemen.
Evet. Tamam.
Evet, kestik buradan.
Kes hocam.
Getir bakalım dikişini hazırla.
Prolen dikiş.
Bana bir klemp verin, kötü klemp hemen.
Hemen verdim. Buyurun hocam.
Evet, verin bakalım prolen dikişi.
Proleni verin.
Anvilinizi hazırladınız.
Hadi açın ya.
Prolen dikiş.
Önce proleni ver.
Evet. Duraklayalım. Çocuklar olsun. Çocukları durakla.
Oğlum 4 de olmaz 2.
Durakla. Çocukları yardım etmemeye göre ayarlıyorlar, anladın mı? Yardım etmediğin zaman başla çekmeye devam ediyor musun?
<laughs> Çok güzel.
Yardım yardım.
<laughs> Bak gördün mü nasıl enerji alıyor senden?
Hocam hazır.
Evet hadi penset. Güzel bir penset ver. Hadi.
Öyle. Onun enerjisini ben kaç yıl önce almıştım biliyor musun? 10 yıl önce almıştım da.
Biliyorum biliyorum. O zaman başka biriydi ama.
O zaman başka biriydi. Naturalist olduğum için sonra
Hı?
neydi?
Yeşil.
Evet. Gençler hemen teknoloji için hazırlıklarımızı yapıyoruz. Hiçbir şey oynamadık. Sağlıklı bir şekilde. Böyle kıymetli.
Şuna bir şey.
Hemen hocam.
Gördüğünüz gibi.
Serpil abla bir alır mısın?
Tansiyona bak. Hocam kateter ne istersiniz?
Evet. Birazdan çağıralım tekrar gençler. Teşekkürler.
Hiçbir şey.
Kapat.
Hiçbir şey.
Anvili yerleştirdim.
İttireceğim.
Bu bunun değil ki.
Şunu hemen kesin bakalım arkadaşlar.
Yüzlük açmışsınız.
80.
Ha, tamam oldu. Tamam.
Keselim hemen.
Arkadaşlar kesin.
Şurayı kes. Bağla hocam.
Evet, hemen hazırladık. Burayı da kapattık gençler. Gördünüz mü? Fantastik güzel oldu. Bu da kesildi.
Makas.
Yeterli. Evet. Hemen Atilla hocanızın taktiği gençler. Şeyin kafasını birazcık sevelim, okşayalım.
Yok şöyle. Ver bana keli.
Çok okşanacak bir şeysi yok hocam.
Çok yok. Hiçbir şey yok.
Tamam, hiçbir şey yok.
Çok güzel.
Gerek de yok. Çok güzel.
Buyurun keli.
Uzun mesafe. Tamam. Evet.
Evet, aleti getirin gençler. Bakın hiç duraklamadan devam ediyoruz.
Koter ver.
Koter verdik.
Şurayı da çakacağız.
Hı hı.
Hazırladığımız yer burası değil mi hocam?
Evet.
Evet, verin.
Ben Ciyo'yu veriyorum ben.
Verin aleti.
Hadi.
Çok güzel.
Sirküler stapler.
Sirküleri verin. Evet, şu anda kameramanımız çok güzel hareket etmeden çekiyor. Gördünüz mü? Kameramanımız hiç hareket etmiyor.
Dur. Bir saniye. Şeyi ortalayalım. Evet.
İnşallah ucunda vardır.
Var var canım.
Evet.
Kendinden var.
Evet, o da geldi.
Dur, bir şeyi görelim. Şunları atın arkadaşlar. Bakın. Evet.
Çok güzel.
Yönümüz doğru. Evet.
Evet.
Yürüyebilirsin. Yürü, yürü, yürü. Çok güzel.
Gördüğünüz gibi teknoloji anında ekledi.
Cihan.
Verdim.
Gördüğünüz gibi gençler şakkalarını oturttuk.
Güzel, güzel, güzel.
Harika bir oturuş oldu. Ve şu anda çıkardık. Bunu verdik. Cihazımız şu anda üzülmesin. Tamam.
Okey.
Çok harika. Kestik. Evet. Gördüğünüz gibi kitleyi çıkardık hiçbir yere değmeden ve uzaklaştırdık.
Ah. 3-0 travmatik.
Eldivenleri değiştirdik gençler. Ve ondan sonra tertemiz artık yeni dokuları tuttuk. No touch tekniği eldiven değiştirmeyle oluyor gençler. Evet. Şimdi burayı kapattıktan sonra gördüğünüz gibi tamamlamış olacağız. Şimdilik teşekkür ediyoruz. Ki teknolojiyi kullanıyoruz ama babadan kalma alışkanlıkları da bırakmış değiliz dikkat ettiyseniz. Ne yapıyoruz gençler? Bu stapler'ın kapattığı yerlere biz yeniden efendime söyleyeyim böyle kapatıyoruz. Bu da iyi bir duygu oluyor. Böylelikle güvenli bir akşam uyku çekiyoruz. Evet.
Gördünüz. Evet. Birazdan Efsun bırakıp günü tamamlayacağız. Bilginiz olsun. Bugün kamerada Selin Hanım vardı. Kendisi biraz artık ne kadar duygu kattığını işin için bilmiyoruz.
İzlerken göreceğiz.
İzlerken göreceğiz. Evet.
Bir şöyle döndürüp kendini de çeksene.
Alem şey görsün. Canlı görsün.
Evet, alem göz görsün.
Bunların hepsini kaydediyor musun? Bunları nasıl sileceğiz, ayıklayacağız arkadaşlar? Bunların hepsini
YouTube atacak lan seni. YouTube.
YouTube telif isteyecek.
Ben sizden bir telif alayım da.
Zaten resimlerini yayınlayamadık. Telif imzalamadın diye. Evet. Evet gençler, son dikişimizi de attık. Mezoyu da iki dikişle kapatalım. Ondan sonra iyi günler deriz. Teşekkür ediyoruz diyelim. Evet. Şuradan da mezoyu getir bakalım.
Ver bakalım.
Neyle hocam yine?
Herhangi
İpekle alayım
Tamam.
bir şey ver.
yine.
Üçlü.
Her şey olur artık.
Olur, olur, olur.
Evet. Yukarıdan aşağı gideceğim bu kez.
Olur.
İlginç bir hareket yapacağım.
Olur.
Evet. Tek tek mi yapacağız hocam?
Yani sen bilirsin.
Kontünü giderdim aslında ama.
Ya git o zaman daha iyi.
Onunla mı?
Evet. Gençler.
Hadi bakalım.
Şurayı bir şöyle rahat, şuraya bir ekartör koysaydık daha rahat ederdik.
Alayım o zaman.
Hocam sen bilmemişim.
İkisini de tutmuş. Dur, bekle, bekle, bekle. Onu çıkar onu. Yok, doğruymuş. Şöyle.
Doğru doğru.
Ah, verin portayı.
Evet. Şöyle mezoyu da kapatmamızdan büyük zevk alın arkadaşlar.
Bu da bir uyku. Değil mi?
Evet. Yoksa
Bence o yeter gibi. Hoppa.
Evet gençler. Siz de üzülüyorsunuz biliyorum. İğnenin bize saygı göstermesi. Görebiliyor musunuz gençler? Göremiyorsanız Selin Hanım'ın resmini atacağım yorumlara. Bende bir resmi var kendisinin.
Mümkün olduğunca göstermeye çalışıyorum ama.
Selin gösterir ya. Bir şekilde.
Ah Selin. Aslında sen bir fenomendin de heder ettin kendini bu hayatta.
İşin sonunda ünlü olsam bari. Benim de bir işime yarasın.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Bizim Demet Hanım bana soru soran klinikte en ünlü kişi o olmuş. Atilla abi.
Ne diyor?
Herkes biz Demet Hanım'la görüşmek istiyoruz <laughs> diyorlarmış gelirler. Evet. Buyurun hocam. Evet. Okay. Gençler gördünüz mü? Bağırsak eklendi ucuca. Koyduğumuz kompres tertemiz çıktı. Karın temiz. Hemostazı hocamız kontrol eder. Her zaman sever. Şuraya hocam alın.
Hadi aspiratör.
Evet.
Ver bakalım. Işığımızı buraya ver. Bir mantar tampon verelim.
Evet, tampon ver, bipolar ver.
Pardon.
Şuradan başlayalım.
Hı. Evet gençler.
Bravo.
Bipolara bakabilir miyiz?
Bipolara bakalım.
Abla.
Birazdan çağırayım gençler. Teşekkür ediyoruz.
Buyurun hocam.
Güzelce ameliyatı yaptık. Sakince efsunumuzu bırakıyoruz şu anda.
Evet.
Atilla hocam.
Kapamaya başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Haydi bakalım.
Eline sağlık.
Bas.